Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hile gibi bir şey buldum. Boss savaşında. Hayvan gibi vuruyoruz ve beleş ödül alıyorum. Evet, bunun için Edgar seçmelisiniz. Ve Edgar'ın hiper şarjı falan her şey full. Hiper şarjı olmadı.
Can't believe I have to do this.
Aksesuar pek önemli değil. Bakın izleyin. Görüyor musunuz? Allah. Oğlum ilk defa öldüm lan. İlk defa öldüm bu arada. Video dışı ben hayvan gibi oynuyorum. Şimdi herhalde imkansız dedim o yüzden. Abi çok zor. Bayağı zor oğlum. Az önce bayağı kolaydı. Şimdi hayvan gibi zorlaştırıyor. Ben biraz yük toplayayım.
I could do this if I wanted to.
Aksesuar pek önemli değil. Ama kalkan aksesuarını alırsak. Abi bir tanesi 2400 vuruyor. 3, 2, 1, gidelim. Ne oldu? Kalkancan. Tamam, girdim. Şimdi deneyelim. Kalkanımız var. Kalkan nereden? Oho!
Can't believe I have to do this.
Oha! Oha!
Her saniye buraya hasar vuruyorum. Oha. Fena vuruyorum he. Boss saldıramıyor bile bak. Canıma bakın. Oğlum canım. Oğlum ilk defa öldüm. Allah kaç kaç. Bizim için nasıl süper şarjı? Her şeyi tıkla. Aha öldü. Oğlum mega görev bir sandım diyecektim 7. Aha. Ne geliyor? Poco'ya kostüm. Aa Poco'ya beleş kostüm varmıştı ya. Amazeler. Oğlum bir de o güç basacak. Ben kalkan basacağım. Hiper şarjı bakayım.
I could do this if I wanted to.
Oha. Şu şeye bakın. Hile değil. Oğlum hile değil lan. Hile değil de. Fena şey. Fena. Siz de kullanın bakın. Edgar'ın böyle böyle. Hiper şarjını da açık.
Ama gelirse var ya. Var ya herkese bakıyor. Çok iyi lan. 5 savaş kazan. Zaten geldi 5 savaş. Surge'ü de açacağım ha. Çok az karakterim kaldı zaten. Bakın şimdi. 81 karakterim var. İmkansız 3 oldu. Ve bunu kazanıyoruz. Kaos hediyesi geliyor. Taktik yapacağım. Ondan sonra bir tane daha geliyor. İkili combo.
This is so lame.
Bak bu maç. Bu iki maçta kazanırsak şey oluyor.
هفرتكهم واحد واحد.
İkili combo geliyor. Kaos hediyesi geliyor birincisinde, bir de Melek Star hediyesi. Diğerinde iki tane Melek Star hediyesi geliyor. Melek ne? Aa işte bu kutu geliyor. Nedir? Seviye günü kutusu geliyor ve Kaos hediyesi geliyor. Diğer maç iki tane seviye günü kutusu geliyor. Evet, burası da bizim kulüp. Gelemişsiniz. Yani gelebilirsiniz de yani. İşte kimse, yani herkes var. Bütün herkes var.
Boring.
Ne hazır verdim de neyse. Bakın bunları alın. Bak. Bende hepsi var herhalde. Evet. Bakın. Bunu alın. Yıldız gücünü. Ondan sonra kalkan ve can. Buradan kalkanı seçin. Sakın bunu seçmeyin. Mis gibi bakın. Bunu da seçmeyin. İstersen alabilirim de almayacağım. Hasar, can daha iyi. Çünkü can
Back on the grind.
iki elması açıyorum bunu bakın. Ne geliyor? Koltuğa geldi. Koltuğun şeyi var mıydı ya? Yıldız gücü gerekiyor. Ben de hiçbiri yok oğlum. Aa varmış.
Dur.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Şurada şey var. Uy! Uuu.
100% certified pirate.
Oğlum onda 50 kalmıştı sana. 50 verdi şimdi.
Boring.
Oğlum bakın. Oğlum bir vuruyorum. Süperim oluyor bakın. Şu an var ya, o da Edgar alabilseydi. Aynı karakteri alabilseydi var ya. Ne? Bu sefer olmadı.
Whatever.
Oğlum Edgar'ın kostümü var da.
I could do this if I wanted to.
Ha. Edgar'la da bir maç kazanmaya kaldı ya görev. Oğlum bak ben yükleri topluyorum var ya. Fena olacak. Uç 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 uç.
You can't make me.
Bakalım yükleri topla. Ama bunların şimdi niye şey yapıyor? Görmedi oğlum hala.
Big yikes.
Bas kalkana, bas bas bas. Bastım kalkanı, hadi. Oha abi kaç vuruyor bu? Şu an var ya bu kadar fazla vuruyor ki.
Wow! <laughs> Fena. Bu çok var ya. Çok fena vuruyor. Hele bir de 12 yüküm var. Şimdi var ya bu boss savaşında yani şey kupada gelse var ya ben buna bir kupa yaparım. Şu oynayacak. <laughs> Oğlum bu ne? Hile açmadım harbi. <laughs> Ama 500 şey geldi. 5 yazdı ya. Oğlum beni sol sağ sağ sol sağ. Aa. 3800 lazım. Şöhreti orta kaldı bakın. Ama bayağı karakter var. Oğlum bir üçüncü karakter gelecek ya.
YOLO! Woo!
Oğlum 3 aksesuar 3 eşya kullanırsak var ya ben şunu da alırım. Oğlum zaten saniyesinde. Son maç mı? Evet. Son maç. İki tane geliyor bakın. Burada imkansız.
Let the saving begin!
Çılgın diyor ya. Robot işgali. Boss savaşı çılgın. Kanka bu ne? Bu ne? Ay dur dur dur.
I could do this if I wanted to.
Abi yanlışlıkla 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 yaptım. Sakın. Sakın yapma. Sakın yapma. Sakın. Sakın.
I could do this if I wanted to.
Dur ben de atayım bir tane emoji.
Challenge oldu. Hazır durun. Abi Edgar geliyormuş. Tabii Edgar gelirse var ya çıldırır. Bibi geldi. Sakın vurma boss'a. Sakın.
Boring.
Sakın vurma. Aha. <laughs> Oha! O adama bakın. O adam... Oğlum böyle var ya. Abi gel şuraya. Oha! Oha! <laughs> Ama gitti ya, öldük. Beni öldürdü sonunda. Hayvan gibi, hayvan gibi hasar vuruyor ya bunlar.
This is so lame.
Oğlum mod hileli. Bu mod var ya hileli. Her karakterde hileli. Oha. Oha. Oha.
5 yazdı yine. Bir Angelo'nun kostümü kaldı. Aa dur lan o şey. Ha. Ben bunu Angelo'nun kostümü. Oğlum Angelo'nun kostümü şey direkt Brawl Pass Plus falan, Brawl Pass kostümü. Evet bitti. Şöyle kostümlere girelim. Kostümler, sevgililer günü kostümlerini hayvan gibi almışımdır. Çünkü bana bu sezon hayvan gibi çıktı. Bakın. Oha. Şu yok. Bir Brawl Pass kostüm yok. Şey falan işte. Ama neredeyse her şey var. Ama Supercell son kostüm verir mi? Vermez. Alınabilir. Aşk bombasında bakın. Şimdi aşk bombasındaki taktiği söyleyeceğim.
Sorry, got caught up in the moment.
Normalde full bas savaş oynayacaktım. Bu karar verdim ki taktikler göstereceğim. Evet, ikinci taktiğimiz bu. Kitiniz varsa alın kiti. Kiti alın. Tamam mı? Herhangi bir özelliği falan fark etmez. Ama isterseniz kalkan falan alın. Can hiçbir şey yaramaz. Anca adam vurduğunda işe yarar. Evet arkadaşlar, ben şöyle can alıyorum. Çünkü adamlar falan vurursa bana ben direkt şey yaparım. Neydi? Adamlar vurursa direkt canım dolur. Evet bakın, sadece kit lazım. İsterseniz özelliği seçebilirsiniz. İstediğiniz özelliği seçebilirsiniz. Ben şöyle gireyim. Arkadaşınızla oynuyorsanız eğer o da Dinamik alsın. Dinamik alsın o da. Evet, bir tane daha. Abi benim ultim dolmadı mı ya? Bakın burada bir tane taktik var da henüz yapamadım. Çünkü dikkatim dağıldı. Ultimiz dolunca öyle. Şu taktiği göster. Bakın gördünüz mü? Bu taktik bazen çalışmıyor yani, elinize geliyor top.
Bakın böyle. Gördünüz mü? Bayağı kolay. Öyle. Bayağı kolay. Bir harita var bakın. Daha ne yapabiliriz? Savaş topu asla olmaz. Çünkü orada hayvan gibi adamlar gelir. Ne yapsak? Dur ben yapmıştım. Temizlik neydi? Temizliği unuttum oğlum. Duello var. Soygun. Soygunla Mike. Yok, biz en iyisi aynı taktikle devam edelim.
Claws of love.
Böyle bakın. Böyle 1000 kupa yapabiliriz belki kiti. Çünkü bayağı kupa kastım. Yani ilk başta bronz falandı. Ama bakın şimdi altın.
Cat's out of the bag.
Yanlış aksesuar bastım. Oradan gelirsem ben zaten.
Taste of failure.
Bunlar bot olabilir çünkü biraz bot gibi oynuyor. Bakın izleyin. Ha bakın böyle oluyor. Elinize top geliyor. Ama topu yana atıp üstüne atlarsanız adamın.
Now it's personal. Live, love, laugh, and Making everyone else look good.
Oo. Ultim de olsun.
All my nine lives for this moment.
Ultim de olsun. Da nasıl?
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Abi bunlar comeback.
Something smells fishy.
Aha gitti.
Love it.
Oo. <laughs> Şuna bak ya. Oğlum 1200 kredi, 1200 şey aldım. Harbiden aldım. Harbiden. Aha. Sol sağ sağ sol sağ. Yeter! Oğlum taktik yapın ya. Arkadaşlar bakın, sol sağ sol alt yapıp ondan sonra sağ üst yaparsanız iki kez ultra çıkma şansı var. Bana bir kez efsanevi çıktı. Yani abimin arkadaşına ultra çıkmış. Yani deneyin. Ben de şimdi işe yaramadı. Ben beni arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Oyuncu kodum ProBerat3445. Bunu yazın. ID'ye bunu yazın. Anladın mı? ID nerede yazacağız?
Read the sign.
Buradan. Nereden ya? Ya bak arkadaşlar, oyuncu koduyla ekleyin. Pro Berat 3441. Bunu yazın. Bakın. Bakın ben kendi kendime attığım için olmadı. Bakın, buraya gelecek bana. Kabul edeceğim. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Ve görüşürüz.